Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası'nda farklı kesim ve mesleklerden C H P'ye olan katılım her geçen gün artıyor. Bu kapsamda son olarak Aydın Barosu'na kayıtlı on altı genç avukat örgüt binasında gerçekleştirilen bir törenle C H P rozetlerini taktı. Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Örgütü'nde Aydın Barosu'na kayıtlı on altı genç avukat için rozet takma töreni düzenlendi. Törende söz alan avukatlar C H P saflarına katıldıkları için çok mutlu olduklarını söyledi. Kuşadası'nda farklı kesim ve mesleklerden C H P'ye olan katılım her geçen gün artıyor. Bu kapsamda son olarak Aydın Barosu'na kayıtlı on altı genç avukat örgüt binasında gerçekleştirilen bir törenle C H P rozetlerini taktı. Törene C H P Kuşadası İlçe Örgütü Başkanı Mehmet Gürbilek, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ile Belediye Meclis Üyeleri Çağlayan Erdem ve Tahsin Demirtaş da katıldı. Törende tek tek söz alan avukatlar C H P'yi birleştirici gücüne inandıkları için tercih ettiklerini belirtti. Belediye Başkanı Ömer Günel ise avukatlık gibi çok önemli bir mesleğin temsilcisi olan genç arkadaşlarımın C H P üyesi olmayı seçmesi beni çok gururlandırdı dedi.
Başkanım bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne Aydın, Aydın Barosu'na kayıtlı on altı genç avukat üye oldu. Siz de bir e, avukat belediye başkanı olarak C H P'li neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz?
Evet, çok mutlu oldum. Çünkü hem avukatlık gibi çok önemli bir mesleğin temsilcisi olan e, hemşerilerimin e, örgütümüzün üyesi olması beni gururlandırdı. Hem de e, meslektaşlarımın partimize katılması beni daha da mutlu etti. E, adaletsiz bir dönemden geçtiğimiz, hukukun bütün kurallarının ihlal edildiğine inandığımız bir süreçte adaletin en önemli temsilcisi olan savunma mesleğinin mensuplarının partimize katılmış olması çok önemli bir mesajdır ve çok önemli bir güç ifadesidir. O yüzden hepsine hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bence hemen
Aydın'da dün zirai alanda başlayan yangın ormana sıçradı. Alevler ekiplerin havadan ve karadan yaptığı müdahaleyle yaklaşık altı saatte kontrol altına alındı.
Aydın'da dün zirai alanda başlayan yangın ormana sıçradı. Alevler ekiplerin havadan ve karadan yaptığı müdahaleyle yaklaşık altı saatte kontrol altına alındı. Aydın'da Kenger Köyü yakınlarındaki tarım arazisinde dün saat on beş sıralarında yangın çıktı. Alevler rüzgarın da etkisiyle kısa sürede geniş bir alana yayıldı. Ormana da sıçrayan yangını görenler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bunun üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Alevlere yedi hava aracı, otuz iki arazöz, yedi kepçe, dokuz su tankeri, iki yüz kırk dört personelle müdahale edildi. Yangın yapılan yoğun müdahalenin ardından yaklaşık altı saate kontrol altına alınırken bölgede soğutma çalışmalarının sürdüğü bildirildi. Kuşadası Ada Modern Sanat Galerisi, Bedri Baykam'ın kurucusu olduğu Piramit Sanat İşbirliği ile açılan karma sergiye ev sahipliği yapmaya başladı. Kuşadası Ada Modern Sanat Galerisi, Kıyı, Yakınlık, Uzaklık isimli karma sergiye ev sahipliği yapmaya başladı. Ressam ve yazar Bedri Baykam'ın kurucusu olduğu Piramit Sanat İşbirliği ile açılan sergide her biri kendi disiplininde dikkat çeken sekiz sanatçının eserleri yer alıyor. Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı İşbirliği'nde açılan Ada Modern Sanat Galerisi, Kuşadası'nı sanatın usta isimleriyle buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda Ada Modern Sanat Galerisi'nde Kıyı, Yakınlık, Uzaklık isimli karma sergi düzenlenen bir kokteylle açıldı. Türkiye'nin önde gelen sekiz sanatçısının eserlerinin yer aldığı serginin açılışına Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Ayşegül Dağlı, KUSAV Başkanı Levent Köylü, ressam ve yazar Bedri Baykam, Mehmet Nuri Göçen Kültür Eğitim ve Sanat Vakfı Başkanı Naile Göçen Çukurova, serginin kuratörlüğünü üstlenen Elif Baş ile çok sayıda sanatsever katıldı.
Değerli sanat dostlarımız, Kuşadası Belediyesi ve KUSAV Vakfı'nın birlikte sanat hayatını sürdürdüğü Ada Modern Sanat Galerisi bugün yine çok özel sanatçıları ve çok değerli eserleri sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyor.
E, Kuşadası bu anlamda çok şanslı. Sanat anlamında dolu dolu e, zamanları geçirebilme şansınız var. Bu anlamda Ömer Başkanımıza ya da Modern Sanat e, Galerimizin e, değerli başkanı Levent Köylüoğlu'na, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler.
Bizim en önemli gücümüz, e, e, beynimiz, e, dayanışmamız, e, vatanseverliğimiz ve Atatürkçülüğümüz. Çok teşekkürler.
Ada Modern Sanat Galerisi'nde bir Eylül'e kadar görülebilecek olan karma sergi, bireysel ve kolektif varoluşun iki zıt hali olan yakınlık ve uzaklık kavramlarını sanatçılar Şevval Başalan, Bedri Baykam, Deniz Gökduman, Aslı Işıksal, Mustafa Karyağdı, Halim Kulaksız, Cüneyt Özalp ve Mehmet Özenbaş'ın özgün bakış açılarıyla yaptığı eserlerle görselleştiriyor.
Bu serginin e, genç küratörü Elif Baş. E, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir seçki yaptı Piramit Sanat'ın sanatçıları arasından. Piramit Sanat e, bağımsız bir e, sanat merkezi. E, aynı zamanda bir yayın evi. E, sanat ve bazen siyaset üstüne, demokrasi tartışmaları üzerine de yayınlar e, çıkarıyoruz. İstanbul'da Taksim'deyiz. E, bu sergide de sekiz e, değişik sanatçımız e, bir araya geliyor. Çok farklı e, eğilimleri olan, sanatsal eğilimleri olan, fakat onları bir kavramda bir araya getiriyor sevgili e, Elif. Çok güzel bir sergi metni de e, yazdı. İki buçuk yıl önce kişisel bir sergim olmuştu e, Ada Modern'de, Kuşadası'nda. Bu sefer de bu sergiyle e, Egeli sanatseverlerle buluşmaktan çok mutluyuz.
Serginin adı Kıyı, Yakınlık ve Uzaklık. Ee, Ada Modern de e, kıyıda yer alan bir sanat merkezi. Buradan yola çıkarak aslında hem yakınlığı hem de uzaklığı sorguluyoruz. Ee, bunun dışında sekiz sanatçımız var Bedri Bey'in söylediği gibi. Ben e, isimlerini de belirtmek istiyorum. Şevval Başalan, Bedri Baykam, Deniz Gökduman, Mustafa Karyağdı, Halim Kulaksız, Cüneyt Özalp, Mehmet Özenbaş ve Aslı Işıksal. Ee, yani sekiz sanatçıyla beraber buraya gelebilmek de ayrıca İstanbul'dan çok güzel bir süreçti. Bu, bu şekilde şu anda. Teşekkür ederiz.
Kuşadası'nda altmış üç yaşındaki İbrahim Şen'in patlıcan közlemek için açık alanda yaktığı ateş çevredeki kuru otları tutuşturdu. Alevlerin yayılması üzerine paniğe kapılan yaşlı adam kaçmak isterken yaklaşık yirmi beş metrelik uçurumdan aşağıya düştü. Kuşadası'nda altmış üç yaşındaki İbrahim Şen'in patlıcan közlemek için açık alanda yaktığı ateş çevredeki kuru otları tutuşturdu. Alevlerin yayılması üzerine paniğe kapılan yaşlı adam kaçmak isterken yaklaşık yirmi beş metrelik uçurumdan aşağıya düştü. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan İbrahim Şeh'i itfaiye ekipleri kurtardı.
Uydukent sitesinde yaşayan emekli öğretmen İbrahim Ş. Dün öğleden sonra evinin önünde bulunan açık alanda patlıcan közlemek için çukur kazıp ateş yaktı. Ateşten sıçrayan kıvılcımlar bir süre sonra çevredeki kuru otları tutuşturdu. Alevler rüzgarın da etkisiyle yayılınca paniğe kapılan yaşlı adam kaçmak isterken yaklaşık yirmi beş metrelik uçurumdan aşağıya düştü. Başından ve vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan İbrahim Ş., mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye ve sağlık ekipleri tarafından kurtarıldı. Ambulansla hastaneye kaldırılan emekli öğretmenin hayati tehlikesinin sürdüğü öğrenildi. Bir kötü haber de Davutlar Mahallesi'nden geldi. Güneş enerjisi tamiri için çıktığı çatıdan dengesini kaybedip verandanın üzerine düşen elli sekiz yaşındaki Yıldıray Karagöz hayatını kaybetti. Kuşadası'nda güneş enerjisi tamiri için çıktığı çatıdan dengesini kaybedip verandanın üzerine düşen elli sekiz yaşındaki Yıldıray Karagöz hayatını kaybetti. Olay Kuşadası'na bağlı Davutlar Mahallesi Yeni Simge Kent sitesinde saat on dokuz sıralarında meydana geldi. Güneş enerjisi tamiri için evin çatısına çıkan Yıldıray Karagöz dengesini kaybedip yaklaşık altı metre yükseklikten aşağıya düştü. Komşularının yüz on ikiye ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Karagöz'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Karagöz'ün cansız bedeni Kuşadası Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Ekonomide dalgalanma devam ediyor. Bugün dolar kırk lira elli dokuz kuruşa, euro kırk altı lira elli beş kuruşa, altın ise dört bin üç yüz on dört lira otuz beş kuruşa yükseldi. bir Ağustos Cuma günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz dört derece, gece ise açık yirmi dört derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.